Caddelerde sisli, puslu bir kış ikindisi. Ağaçlarda salkım salkım eski zamanlardan kalma anılar. Yapraklarda yere düşmeye hazırlanan yağmur damlaları. Bir yaprak kıpırdıyor. Kıpırdıyor işte. Gümüşi bir damla usulca yere düşüyor. Sen sanki yaprakların arasından bana muzipçe gülüyorsun. Beni her zaman şaşırtırsın zaten. Beni her zaman güldürmeyi bilirsin. Farkına bile varmadan bir şarkı dökülüyor dudaklarımda. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Rüzgar keskin ıslığı ile şarkıma eşlik ediyor. İstasyon caddesinin tenhalığı nedense ilk defa içime dokunuyor. Arabaya binsem ve birlikte gezdiğimiz yerlere gitsem, evimde şiirler okuyarak telefonunu beklesem, telefonunun gelmediği zaman seni başka yerde arasam, sonra sen gelsen yanıma, yine seviyorum desen, ben yine senin gözlerinde sonsuzluğa mahkum edilen aşkımı görsem. Ayrıca şarkılar gerçek oldu bu kez. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Yalnızım, üşüyorum. Özlediğimse çok uzaklarda. Bahçeme melekler yağıyor. Hepsi de tanıdık. Senden doğan, gözlerinde hayat bulan, bizi koruyan, kollayan ve en önemlisi ikimizi bir araya getiren melekler. Son kez yine seninle gezmiştik oraları. Sen kim bilir belki de uzakta bir kıtanın uzak bir şehrindesin şimdi. Benimse her şeyim aynı. Geceleri bodrum katlarına yağmur daha çok yağıyormuş. Bugünlerde bir tek bunu öğrendim. Bir de geceleri daha uzun sanki. Bitmek bilmiyor. Bana anlatmak için neler biriktirdin içinde. Benim sana anlatacağım yeni bir şeyler yok. Dedim ya, her şey aynı. Ama sanki biraz mahzunluk çöktü üzerime. Bir de gülüşlerim sanki biraz azaldı. Sen olsaydın hemen anlardın. Sen benim her şeyimdin. Arkadaşım, dostum, öğretmenim, talebem, sevdiğim.
Koşulsuz bir sevgiyle sevdim seni. Bağlandım. Sen kim bilir, belki de uzakta bir kıtanın uzak bir şehrindesin şimdi. Benimse içimde kocaman bir boşluk var. <laughs> Hayır, üzülmüyorum. İçimdeki boşlukta bir tek özlemin yankılanıyor. Hayır, hayır. Sana anlatmak için yeni şeyler biriktirmiyorum içimde. Çok istesen hikayeler uydururum. Ama hikayelerimden önce itiraflarım olacak. Kendimden bile gizlediğim duygularımın itirafları. Sana aşık olmaktan delice korktuğumu, sana bakarken içimin titrediğini, daha pek çok sırrımı anlatacağım sana. Gerçi anlatmama gerek yok. Sen zaten hepsinin çoktan farkındasın. Sen kim bilir, belki de uzak bir kıtanın uzak bir şehrindesin şimdi. Bense odamda senden uzak. <laughs> Hayır, beni merak etme, üzülmüyorum. Biliyorum. İkimiz de yoktuk bu aşk başladığında ve çok iyi biliyorum. Sonsuzluğa mahkum edildi bizim aşkımız. Dedim ya, beni merak etme. Üzülmüyorum. Yalnızca biraz üşüyorum. Üşüyorum.